Otakçılar'da gezerken Otakçılar'da küçük bir mezarlık var. Kimi mezarlıklar çok eskiden, kimi mezarlıklar da yeni. Ama tabii ki buranın en aslı bence çok eski bir mezarlık olduğu. Çünkü ta 1100'lü yıllardan, yani 1600'lü yıllardan kalma mezarlar var. Burada gezerken inanılmaz bir şekilde Yeniçeri mezarı buldum. Onu size okuyacağım. 43 bölüğün yoldaşı merhum Kazancı Süleyman Beşe ruhuna El Fatiha, sene 1173. Hemen bunun arkasındaki amblemi de göstereyim size. Çok ağır bir taş. Yeniçeri'nin amblemi var gördüğünüz gibi. Bunu da sizlere göstermek istedim. Bir mezar taşı.